Merhaba minik dinleyicim, ben Sıla. Radyo, televizyon ve sinema okuyorum. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yani bu okulumdaki son senem. Artık buradan mezun olduğumda yeni bir işe başlamayı düşünüyorum. Ancak mezun olmadan önce senin gibi tatlı, akıllı ve yüreği güzel miniklere güzel güzel şeyler anlatmak istiyorum. Bu yüzden sana anlatacaklarım var. İlk bölümümüze hoş geldin minik dinleyicim. Sana bugün zorbalıktan bahsedeceğim. Umuyorum ki bu anlattıklarım sana yol gösterecektir. Dilersen başlayalım. Zorbalık, birinin başka birine kasıtlı olarak zarar vermesi veya onu rahatsız etmesidir. Bu vurmak, itmek gibi fiziksel şeyler olabileceği gibi alay etmek, dedikodu yapmak gibi sözlü şeyler de olabilir. Hatta bazen sosyal medyada kötü şeyler yazmak gibi daha gizli yollarla da yapılabilir. Ancak sen küçük olduğun için sosyal medyadaki zorbalıklarla karşılaşmamış olabilirsin. Ancak ileride bunlarla karşılaşabilme ihtimalin var. Peki zorbalık neden kötüdür? İlk olarak kendini kötü hissetmene neden olur. Zorbalığa uğrayan çocuklar genellikle üzgün, kızgın ve yalnız hissederler. Okulda veya evde mutlu olmakta zorlanırlar. Öğrenmeni zorlaştırır. Zorbalık yüzünden derslere odaklanmakta zorlanabilir ve notların da düşebilir. Arkadaş edinmeni engeller. Diğer çocuklarla arkadaş olmak istemeyebilir veya zorlanabilirsin. Büyüdüğünde de sorunlara neden olabilir. Zorbalığa maruz kalan çocuklar ilerleyen yaşlarda da bazı sorunlar yaşayabilirler. Peki zorbalığa uğrarsan ne yapmalısın biliyor musun? İlk olarak yalnız olmadığını bilmen gerekir. Zorbalığa uğrayan sadece sen değilsin. Birçok çocuk senin gibi durumla karşılaşıyor. İlk olarak bu sorununu bir yetişkinle paylaşmanı öneriyorum. Öğretmenine, anne babana veya güvendiğin başka bir yetişkine anlat. Onlar sana yardım edecektir. Kendini korumaktan asla çekinmemelisin. Zorbalıkla karşılaştığında güvenli bir yere gitmeye çalışmalısın. Aynı zamanda hobilerine zaman ayırmak seni daha iyi hissettirecektir. Zorbalığın önlenmesi için neler yapılabilir? Şimdi de bunlardan bahsedelim. İlk olarak farkındalık yaratılmalı. Zorbalığın ne olduğu, nedenleri ve sonuçları hakkında toplumda farklılık yaratmak çok önemlidir. Okullarda eğitimler düzenlemek en önemli şeylerden bir tanesi bana kalırsa. Okullarda zorbalıkla mücadele eğitimleri verilmeli, öğrencilere empati kurma, sorun çözme ve iletişim becerileri kazandırılmalıdır. En ama en önemli şey ise ailelerin bilinçlendirilmesidir. Aileler çocuklarına şiddetsiz iletişimi, empatiyi, saygıyı, en önemlisi değerleri aşılamalı, çocukların duygularını anlamaya çalışmalıdır. Sosyal medyada güvenliği sağlamak da en önemli unsurdur. Çünkü senin yaşındaki çocuklar ellerinde tablet ve telefonlarla büyüyor. Sosyal medya platformları siber zorbalığın önlenmesi için daha etkili önlemler almalıdır. Profesyonel destek almak da en önemli şeylerden bir tanesi.
Zorbalığa maruz kalan veya zorbalık yapan çocuklar psikolog veya psikiyatr gibi uzmanlardan destek almalıdır. Tekrar söylüyorum, unutmayın, zorbalık çözülebilir bir sorun. Hep birlikte duyarlılık göstererek ve gereken önlemleri alarak bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Sana anlattıklarımı umarım anlamışsındır. Çünkü çıkarılması gereken dersler var. Şimdi sana anlattıklarım doğrultusunda bir hikaye anlatacağım. Dilersen başlayalım. Ali küçük bir kasabada yaşayan sıradan bir çocuktu. Okulda derslerine çalışan, arkadaş canlısıydı. Ancak sınıfında her fırsatta ona sataşan, alay eden Kemal adında bir çocuk vardı. Kemal, Ali'nin kitaplarını yere atar, ona takma adlar takar ve diğer çocukları da ona karşı kışkırtırdı. Ali bu durumdan çok üzülüyordu. Arkadaşlarına durumu anlatmaya çalışsa da onlar da Kemal'den korktukları için ona yardım etmekten çekiniyorlardı. Ali evde ailesine de anlatsa da onlar da ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Bir gün okul çıkışı Ali yine Kemal'in oyuncağı olmuştu. Kemal, Ali'nin yeni aldığı oyuncağını birden yere fırlattı ve ayağıyla ezdi. Ali dayanamayıp ağlamaya başladı. Tam o sırada okuldan bir kız geldi. Adı Ayşe'ydi. Olaya müdahale etti. Kemal'i azarlayarak Ali'nin oyuncağını yerden aldı ve Ali'ye uzattı. Ayşe'nin bu davranışı diğer çocukları da etkiledi. Kimse artık Kemal'in zorbalıklarına sessiz kalamazdı. Ertesi gün okul müdürüne giderek durumu anlattılar. Müdür hemen harekete geçti. Kemal ve ailesiyle konuştu. Kemal yaptıklarının yanlış olduğunu anladı ve Ali'den özür diledi. O günden sonra okulda huzurlu bir ortam oluştu. Ali artık rahatça oyun oynayabiliyor ve arkadaşlarıyla vakit geçirebiliyordu. Kemal ise diğer çocuklarla daha iyi ilişkiler kurmaya çalışıyordu. Peki minik dinleyicim, bu hikaye bize ne anlatıyor? Bana cevap verebilir misin? Lütfen bu podcast'i durdur ve bana cevap ver. Sana güveniyorum. Anlatabilirsin. Evet, bu hikaye zorbalığı anlatıyor. İnsanların hayatını olumsuz etkileyen ciddi bir sorunu. Zorbalığa uğrayan kişiler yalnız değildir. Onlara yardım edecek insanlar mutlaka vardır. Tıpkı Ayşe gibi. Öyle değil mi? Ancak birinin ses çıkarması gerekiyordu ve bu görevi Ayşe üstlendi. Diğer arkadaşları da cesaretlendi ve bu olaya tepki gösterdiler. Birlikten kuvvet doğar. Zorbalığa sessiz kalmak yerine harekete geçmek önemlidir. Az önce de dediğim gibi okul, aile ve toplum birlikte çalışarak zorbalığın önüne geçebilir. Hikayede Kemal'in ailesine durum bildirildi ve artık Kemal eskisi gibi zorbalık yapmıyor.
Arkadaşlarıyla güzel geçiniyordu. Unutma, zorbalık yapan da, zorbalığa uğrayan da aynı derecede zarar görür. Herkesin saygı görme ve güvende hissetme hakkı vardır. Bu hikaye zorbalığın etkilerini ve çözüm yollarını daha iyi anlamana yardımcı olmuştur umarım. Sana elimden geldiğince zorbalığı anlatmaya çalıştım. Geçmiş dönemlerimde aynı şeyleri ben de yaşadım. Her birimiz birer birer zorbalığa uğruyoruz. Büyüdüğüme bakma, hala zorbalığa maruz kaldığım durumlar oluyor. Ancak ben bunları senin yaşamanı istemiyorum. Ve asla zorba birine dönüşmeni de istemiyorum. Bu yüzden elimden geldiğince sana anlatmaya çalıştım. Zorbalıktan uzak dur. Yapana da doğrusunu anlat ve zorbalıktan kurtulmasına yardımcı ol. Bir dahaki podcast'imde yepyeni konularla geleceğim ve sana anlatacağım çok şey var. Beklemede kal.